Bu, İran menşeli hava peymasaziye İran Shahed yüz otuz altı adlı bir drondur. Üretimi basit ve ucuzdur. Maliyeti yirmi ile elli bin dolar arasındadır. Rusya, Ukrayna savaşında bunları binlerce kez kullanıyor. Bunun ne kadar zarar verebileceğini hayal edebiliyor musunuz? Çoğu insanın bundan haberi yok. Buna dikkat edin. Tek bir drone, tek bir darbe ve geriye kalan bu. Şimdi bunun her gün olduğunu hayal edin. Ukrayna, savaşın başından beri bu gerçekle yüzleşiyor. Dalgalar halinde gelen dronlar, onlarca hatta elliden fazla drone şehirleri, hastaneleri ve enerji santrallerini aynı anda hedefliyor. Ve savaşın en kötü günlerinde Rusya, Ukrayna genelindeki hedeflere yönelik koordineli kitlesel saldırılarda sekiz yüzden fazla drone fırlattı, ancak bir şey değişti. Birleşik Krallık ve Ukrayna, Rusya'nın bu avantajını Moskova için ölümcül bir tuzağa dönüştürebilecek bir ortaklık açıkladı. Putin'in kendi stratejisini ona karşı nasıl kullanacaklarını keşfettiler. Şimdi sana bir şey sorayım. Bu dronların neden bu kadar büyük bir sorun haline geldiğini biliyor musun? Neden bu kadar yıkıcılar? Cevap gelişmiş teknolojiyle ilgili değil, matematikle ilgili. Her Shahed Ukrayna semalarında uçtuğunda Ukrayna imkansız bir karar vermek zorunda kalıyor. dört milyon dolara mal olan bir Patriot gibi gelişmiş bir önleyici füze kullanabilir. Ya da yaklaşık dört yüz elli bin dolara mal olan Alman yapımı bir IRIS-T veya bir milyonu aşan bir Norwegian Advanced Surface-to-Air Missile System kullanabilir. Düşünsene, otuz bin dolarlık bir drone, dört milyon dolarlık bir füzenin kullanılmasına yol açıyor. Rusya yüz drone kaybedebilir ve yine de bu takastan karlı çıkabilir. Ama daha da kötü bir detay var. Rusya bu dronları tek tek göndermiyor, onları dalgalar halinde gönderiyor. on, yirmi, elli tanesini aynı anda gönderiyor. Bu, Ukrayna'yı hepsini engellemeye çalışmak için birden fazla pahalı füze fırlatmaya zorluyor. Ve işte asıl sorun burada. Bu füzelerin stokları sınırlı, üretimleri yavaş, pahalı ve karmaşık. Bu arada Rusya binlerce Shahed insansız hava aracını Tataristan'daki Alabuga'daki bir fabrikada üretiyor. Putin gökyüzünde bir yıpratma savaşı yürütmenin yolunu buldu. Bunu teknolojik üstünlükle değil, saf ekonomik matematikle başarıyor. Her geceki saldırılar Ukrayna'nın rezervlerini azaltıyor. Bu sonunda Ukrayna'yı savunmasız bırakacak şekilde tasarlanmış bir strateji.
Ve bu olduğunda pahalı ve sınırlı sayıdaki füze sistemleri çok daha tehlikeli tehditlere karşı kullanılmak zorunda kalacak. Seyir füzeleri, balistik füzeler, savaş uçakları kritik altyapıyı Şahedlere karşı tamamen savunmasız bırakıyor. Savunma yapanlar için bu çok olumsuz bir matematik. Yani Ukrayna için. Ama şimdi rüzgarlar onların lehine esmeye başladı. Çünkü Birleşik Krallık ve Ukrayna bu denklemi tamamen değiştirdi. Onlar birlikte Ahtapot adında bir proje geliştiriyorlar ve bu isim tesadüf değil. Bir ahtapot gibi birden fazla kola sahip olacak şekilde tasarlandı, aynı anda saldırabilen, hızla uyum sağlayabilen ve gerekirse kendini yenileyebilen bir yapı. Sana tam olarak bu Octopus projesinin ne olduğunu açıklamama izin ver çünkü gerçekten etkileyici. Kısaca söylemek gerekirse bunlar insansız hava araçları, önleyiciler, küçük, hızlı ve ölümcüller ve en önemlisi ucuzlar. Her biri on ila yirmi bin dolar arasında bir fiyata mal oluyor. Bunu tekrar edeyim, on ila yirmi bin dolar bir Şahed'in fiyatıyla aynı. Bir anda Moskova'nın lehine olan matematik ona karşı dönüyor. Bu önleyiciler özellikle tek bir şey için tasarlandı. Şahedleri avlamak. Ağır bombalar taşımazlar, buna ihtiyaçları yok. Hız, çeviklik ve hassasiyet için üretilmişlerdir. Amaç basit. Düşman dronlarını hedeflere ulaşmadan önce tespit etmek, takip etmek ve yok etmek. Bazıları doğrudan çarpışma kullanıyor, bazıları ise küçük patlayıcı yükler taşıyor. Hatta bazıları elektronik saldırılar kullanarak drone'u havadayken etkisiz hale getirme yeteneğine sahip. Ama asıl fark tepki hızında yatıyor. Bu sistemler kararları saniyeler içinde almak için yapay zekayı, optik sensörleri ve radar verilerini birleştiriyor. Bir Shahed sürüsü tespit edildiğinde önleyiciler yakın konumlardan fırlatılabiliyor ve tüm Ukrayna'yı kapsayan dijital bir savunma ağı tarafından yönlendiriliyor. Ve işte ortaklığın dahiyane kısmı. Ukrayna drone yapmayı biliyor. Ukraynalı mühendisler son yıllarını küçük dört pervaneli dronlardan uzun menzilli dronlara kadar her şeyi tasarlayıp, değiştirip test ederek geçirdi. Onların hiçbir batılı savunma şirketinde olmayan bir şeyi var. Gerçek savaş tecrübesi. Ama bir sorun var. Ukrayna'nın seri üretim kapasitesi yok, tedarik zinciri yok, fabrikaları yok ve işte burada Birleşik Krallık devreye giriyor.
Prevail Partners ve Tekever gibi Britanya şirketleri güvenilir donanımı büyük ölçekte üretecek endüstriyel kapasiteye sahip. Onlar fabrikaları, finansmanı ve lojistiği sağlıyorlar. Ukrayna ise projeleri, savaş verilerini ve yalnızca muharebe tecrübesiyle elde edilebilecek teknik bilgiyi sağlıyor. Bu harika bir birleşme. Peki sonucu ne? Ayda yaklaşık iki bin drone üretimi, her ay iki bin önleyici drone İngiliz üretim hatlarından çıkıyor ve Ukrayna'ya gönderilmeye hazır hale geliyor. Ama burada daha da etkileyici bir şey oluyor. Üretim rakamlarının ötesine geçen bir şey. Askerlerin geri bildirim döngüsü olarak bildiği şey bu. Açıklamama izin ver. Bakın, bir drone savaş alanının acil ihtiyaçlarına göre tasarlanır, Birleşik Krallık'ta endüstriyel hassasiyetle üretilir, Ukrayna'ya gönderilir, gerçek çatışmada kullanılır. Performans verileri toplanır, değişiklikler yapılır ve haftalar içinde, yıllar değil, geliştirilmiş bir versiyon üretiliyor. Bu normalde bir askeri tedarik sürecinin işleyişine benzemez. Gerçekte bu yıllar alır, bazen de on yıllar. Bürokrasi devasa, sözleşmeler karmaşık, bitmek bilmeyen testlerden bahsetmiyorum bile. Ama şimdi birkaç haftadan bahsediyoruz. Gerçek şu ki, Ukrayna gerçek zamanlı bir askeri inovasyon laboratuvarına dönüştü ve Birleşik Krallık bu laboratuvarın endüstriyel kolu haline geldi. Şimdi bunun gerçekten ne anlama geldiğinden bahsedelim. Öncelikle doğrudan etkisinden bahsedelim. Gökyüzünde binlerce ucuz önleyici ile Ukrayna nihayet kritik altyapısını pahalı füze stoklarını tüketmeden savunabilir. Elektrik santralleri korunur, hastaneler çalışmaya devam eder. Elektrik şebekesi, Rusya'nın Ukrayna halkını teslim olmaya zorlamak için kullandığı kış saldırıları sırasında bile istikrarlı kalır. Patriot ve I R I S T sistemleri nihayet tasarlandıkları amaç için kullanılabilir. Yüksek öncelikli tehditler, hipersonik füzeler, balistik füzeler, gelişmiş savaş uçakları, Rus insansız hava aracı kampanyasıyla bozulmuş olan katmanlı hava savunma mimarisi asıl amacına yeniden kavuşuyor. Ancak burada Moskova'nın beklemediği başka bir şey oluyor. Rusya bu ekonomik yıpratma stratejisine her şeyini yatırdı. Fabrikalar kurdu, üretim hatları oluşturdu, operatörler eğitti, taktikler geliştirdi. Her şey Ukrayna'nın savunmayı sürdüremeyeceği öncülüne dayanıyordu.
Şimdi bu öncül çökmeye başladı ve Kremlin'in artık endişelendiğine dair kanıtlar var. Rusya'ya bağlı dezenformasyon kanalları Octopus projesinin iptal edildiğini söyleyerek sahte haberler yaymaya başladı. Bunu, bunu gerçek bir tehdit olarak görmeselerdi yapmazlardı. Şimdi Rusya uyum sağlamak zorunda kalacak. Belki de daha hızlı, daha gizli, elektronik müdahaleye daha dayanıklı Şahedler geliştirir. Ya da belki de çok daha pahalı olan ve stokları daha da sınırlı olan seyir ve balistik füzelerin kullanımını artırmaya zorlanır. Her halükarda dinamiğin değiştiği oldukça açık. Avcı av olmaya başlıyor. Ama bu projenin etkisi Ukrayna'nın çok ötesine geçiyor. Peki Birleşik Krallık neden böyle yapıyor? Aslında stratejik olarak konumlanıyor. Brexit'ten sonra Londra, Avrupa güvenliğinde hala vazgeçilmez bir lider olduğunu, Avrupa Birliği'nin savunma yapılarının dışında olsa bile göstermek zorundaydı. Ahtapot projesi tam olarak bunu yapıyor. Bu girişime liderlik ederek Birleşik Krallık, Rus tehditlerine karşı Avrupa savunmasının merkezine kendini yerleştiriyor ve bunu sadece söylemle değil, pratik bir şekilde yapıyor. Ayrıca bu işbirliği Birleşik Krallık'ın bazı bölgelerini Avrupa Savaş Dronları Teknoloji Merkezi'ne dönüştürüyor. Ukrayna Spec Systems gibi Ukraynalı şirketler Birleşik Krallık topraklarına yatırım yapıyor. Yüzlerce uzman iş imkanı oluşturuluyor. Yeni bir gelişmiş savunma ürünleri sınıfı geliştiriliyor. Bu, askeri destek kılığında bir sanayi stratejisidir ve dahası bu dronelar Ukrayna'da kalmayacak. NATO bütün bunları çok dikkatli bir şekilde izliyor. İttifak, Avrupa Drone Duvarı adında bir şey planlıyor. Bu, NATO'nun doğu sınırını Rus saldırılarına karşı korumak için tasarlanmış kıtasal bir hava savunma sistemi ve bu sistemin bel kemiği olarak hangi teknolojinin düşünüldüğünü tahmin edin. Octopus insansız hava araçları, Ukrayna savaş doktrinine dayalı Britanya teknolojisi tüm Avrupa'yı koruyor. Bu, Birleşik Krallık'ı NATO'nun gelecekteki savunma mimarisinin kalbine yerleştiriyor. Ama belki de en derin etki NATO'nun karşı karşıya olduğu ve zaten iyi bilinen bir sorunda olacak. Onun tedarik süreçleri yavaş, bürokratik ve pahalı. Yeni sistemlerin çizim tahtasından savaş alanına geçmesi yıllar, bazen de on yıllar alıyor. Ahtapot projesi farklı bir modeli gösteriyor. Hızlı bir model, acil operasyonel ihtiyaçlara dayalı bir model. Daha önce bahsettiğim hızlı geri bildirim döngüleriyle ve hükümetle sanayi arasındaki yakın işbirliğiyle, ayrıca müttefikler arasında bazı analistlerin çevik tedarik dediği şey budur.
Bu, NATO'nun gelecekte askeri yeteneklerini geliştirme biçimini yeniden tanımlayabilir. Gördüğünüz gibi Ukrayna'daki savaş, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük askeri inovasyon laboratuvarı olarak hizmet ediyor ve Birleşik Krallık ile yapılan ortaklık sayesinde çıkarılan dersler gizli raporlarda sıkışıp kalmıyor. Bu dersler anında kullanıma hazır teknolojiye dönüştürülüyor. Dronlar artık sorunun bir parçası olmaktan çıktı ve çözümün bir parçası haline geldi. Onlar hayat kurtarıyor, altyapıyı koruyor ve Ukrayna semalarındaki güç dengesini değiştiriyorlar. Ve işte birçok insanın fark etmediği bir şey var çünkü şu anda olan şey, bu sadece bugünle ilgili değil, bu on, yirmi, elli yıl sonrası ile ilgili. Ukrayna ve Birleşik Krallık geçici bir yardım anlaşması imzalamadı. Onlar yüz yıllık bir ortaklık imzaladılar. Evet, doğru duydunuz, yüz yıl. Bu, bu savaş bittiğinde ki bir gün bitecek, Ukrayna'nın sağlam bir yerli savunma sanayisine sahip olacağı anlamına geliyor. Gelecek nesil teknolojiyi üretebilecek. Kendi başına savunma yapabilecek. Birleşik Krallık, Ukrayna'nın sadece hayatta kalmasına yardımcı olmuyor, aynı zamanda gelişebilecek bir Ukrayna inşa etmesine de yardımcı oluyor. Ukrayna, nesiller boyunca güçlü, bağımsız ve stratejik bir ortak olacak. Ve bu, Rusya'nın ne bombalarla ne de propagandayla yok edebileceği bir şey. Rusya mükemmel bir silah bulduğunu düşündü. Ucuz dronlar Ukrayna'nın savunma harcamalarını artıracaktı. Kazanılamayacak bir yıpratma savaşı silahıydı. Ama onlar temel bir şeyi hafife aldılar. Uyum sağlama yeteneğini, baskı altında yaratıcılığı ve ortak değerleri paylaşan uluslar arasındaki gerçek ortaklıkların gücünü. Önümüzdeki aylarda bu projenin sonuçlarının giderek daha net hale geldiğini göreceğiz. Üretim artacak, önleyiciler etkinliğini kanıtlayacak. Rusya artık kazanamayacağı bir oyunu sürdürüp sürdürmeyeceğine karar vermek zorunda kalacak. Ukrayna'nın gökyüzü değişiyor, belki de savaşın sonucu da değişiyor. Şimdi bana söyle, bu proje hakkında ne düşündün? Daha önce duymuş muydun? Yorumlarda fikrini paylaş. Eğer bu video savaş hakkında farklı düşünmeni sağladıysa bunu görmesi gereken biriyle paylaş ve bu tarz analizler için kanala abone ol. Bir sonraki sefere kadar görüşmek üzere.